Evet gençler, bugün Anneler Günü'ne özel Hasan Aga omlet yapıyoruz. Bunda neler var? Ee, önceden biz e, ayrı ayrı şey yapmadık. Özellikle e, peynir, e, tulum peyniri olacak. Hangi türünü severseniz. E, daha sonra içinde bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, e, efendim bir tane ya da soğanın büyüklüğüne göre iki tane yeşil soğan. E, bunları şey yapıyorsunuz. O daha sonra yumurta, dört tane yumurta koyduk. Biraz karabiber, tane karabiber çekilmiş. Ee, ve biraz da pul biber attık zevkinize göre. Daha sonra bunları ne yapacağız? İyice güzelce karıştırıyoruz. Omletimize geçiş yapacağız. Tavamıza güzelce yerleştiriyoruz. Çevirmesi kolay olsun diye e, hamsi tavasını tercih ettik. Daha sonra siz isterseniz başka türlü teflon tavada da yapabilirsiniz. Yayıyoruz. Daha sonra kapağımızı kapatıyoruz. Evet. Bir tarafı oldu zannediyoruz. Bir çevireceğiz, bakacağız. Bakıyoruz. Evet. Harika. Enfes. Pişirmeye devam ediyoruz. Şimdi çevirip diğer tarafa bakacağız. Harika. Evet. Tabağa alabiliriz artık. Evet. Anneler Günü'ne layık bir omlet. Afiyet olsun.